Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Brawl Stars yeni güncellemeler geldi. Çok hızlı konuşuyorum. Arkadaşlar hangi kostüm? Ben Poco Star kostümleri alacağım. Kendi hesabımda ee, almayı düşünmüyorum diyemem. Düşünüyorum tabii ki de. Hemen sıramızın bastığım arkadaşlar. Ben yanlışlıkla iki tane hesapta kutuları açtım. Çok heyecanlandım. Öyle bir şey çıkmadı. Hemen başka bir tane hesap. Aa, yanlış hesabı girdim. Arkadaşlar yeni dersim bitti, yemin ederim. Bir de kostüm alacağım. Bu videoyu hemen paylaşacağım. Siz bu videoyu Ay, on iki kırk elli gibi izlersiniz. Ben o zaman bir de çok güzel bir video gelecek. Onu söyleyeyim. yüz ne? Aa, deri çıktı. Deri çıktı. <coughs> Deri çıktı arkadaşlar. Bir karakter. Yes. yüz yazdı. yüz altın verdi. Terör çekti. Bu kadar kostüm var burada. yetmiş dokuz. Zombi bili. Her şey indirime girmiş ya. yirmi dokuz elmasa seli var. otuz elmasken. Bir elmas düşmüş sadece, bana ne ya? Ben ne yapayım? Değil mi arkadaşlar? Arkadaşlar bu videoya efsane bir like bekliyorum. Yılbaşınız kutlu olsun. Son on altı on yedi günümüz kaldı yılbaşına, yılbaşa, yılbaşına. Bu hesapta seksen elmas var. Yüzlerin hiçbirini alamıyorum. yüz otuz dokuz elmasım yok arkadaşlar. Bakalım karakter çıkıyor mu? elli dört şey çıkmadı. Hemen şuradan. Aa, biz posetçi değil, posetçi değildik. Son dokuz dakika. Bu videoyu arkadaşlar dokuz dakika on dakika. Arkadaşlar çok heyecanlı değil mi? Çok heyecanlı değil. Çok, ilk defa böyle bir video çekiyorum. Arkadaşlar böyle çok heyecanlı bir video çekiyorum size. Çünkü daha yeni girdim oyuna. Dersim biter bitmez. Girdim, baktım, hemen video kaydını bastım. Arkadaşlar yüz on bir şey çıkmadı. yüz verseydi. Ablama ben bunu göstereceksem ablam garanti bunu benden isteyecek. Onun için göstereyim. Göstereceğim tabii ki arkadaşlar. İsterse alıyorum arkadaşlar. Başka bir kaçış çarem yok. Alacağım. Arkadaşlar. Hiçbir şey yapamam.
Bu hesapta sıfır elmas. Bir şey çıkmasın, yes. En sevdiğim. Bu hesabı bir şey çıkmasın yeter bana. Çünkü çalın, çalındı bir hesap. Çal, çaldı. Arkadaşlar son bir, iki, üç, dört gün falan sonra çok efsane bir video geliyor. Yeni karakter. Bir. Yok. Bir. Alamıyorum. Alamıyorum. Şunu alalım. Sözlü yine mi başlayamadık? Geliyor. Aga be. Aga be, aga be. Arkadaşlar. Dedim diğer videoda falan dedim. <clears throat> Tavşan peni aldı ablam bana. Dedi ki al dedi. Şimdi bir tane daha peni var. Onu da isteyecek. Alın. Alın bakın tavşan peni. Ben almadım yemin ederim. Ablam aldı. Bu peni gitti o zaman. Tavşan peni daha güzel lan ama. Çok kötü bir şey arkadaşlar. Boş boş kıyafetlere para vermek değil mi? Değil mi? Evet, çok kötü bir şey. Boş boş para, kıyafet, boş karakterler hiç oynamadığım hesaplarda veriyorum, o kadar pahalı bir şey veriyorum. Ne yapalım? Ablam için verdik. Bu hesapta hiçbir şey yok. Ablamın diğer hesabı benim hesapta döndü. on bir. Bir tane karakterimiz var ya. İki karakterimiz olması lazım. Bakın bir. beş oldu. Derir. Derir maksayacağım. Arkadaşlar. Arkadaşlar son beş son beş dakika kaldı. Dersimin başlamışsın. Galiba video çıkmayacak ya. kırk iki ne ya? Azıcık bir farkla kaybettim. Azıcık bir farkla kaybettim. Arkadaşlar kanalıma abone olun, videoyu beğenin, like atın. Bakın arkadaşlar dersim basacak. Yoksa ben şu an Brawl Stars oynuyordum. Evet. Bu sizin için uğraşıyorum. Çok kar aldım. Arkadaşlar tüm hesaplarımda kostüm var. Her girdiğinizde Ay, konuşamadım. Bu video böyle olacak arkadaşlar. Bir karakterle bitireceğiz. Aa, sekiz yüz de. Bekle. Arkadaşlar Haydar'ı hatırlayanlar bu videonun serisine <clears throat> like atsın. Linki. Linki atın. Aa, arkadaşlar bir tane de kostüm alacağız bu videoda. Korsan Poco alacağız. Poco. Ve son almayacağım arkadaşlar. Onunla ilgili bir tane video gelecek. Onunla ilgili bir tane video gelecek. O zaman alacağım. Arkadaşlar size bir de bir, bir, bir tane daha karakter çıkacak garanti bana. Şu an şey gidiyorum. Bu hesapta kutu kasmayacağım. Kutularımı kasıp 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 açacağım. Çünkü siz çok kutu açılımını çok seviyorsunuz. Buradan Eymen'e de selam olsun. O da çok seviyor. Gaza geliyor. Kendisi açamıyor fazla. Gaza geliyor. Onun için, onun için yapıyorum. Ama bu Eymen için. Eymen'de şans yok. Seviyor mu? Şu an başka hiçbir hesabımıza girdik mi? Şuna girelim. Bol bol kutu. dokuz geçme. yedi geçiyor tamam. <clears throat> Arkadaşlar. Gördüm ya. Demek ki benim hesabımı çaldın ha. Alamazsın lan kostüm mostüm. Kostüm alamazsın oğlum. Bir dakika. Bunu yediremeyeceğim. Sen gör bakayım. Al. Al bunu en güzel bir yedirelim. Sana bir daha karakter çıkarsa var ya. Seni buldur. Ha, böyle. Tüm senin bir paranı harcayalım. Benim hesabımı çalmak neymiş gördü. Görsün. Arkadaşlar. Hatırlıyor musunuz arkadaşlar? Bunda da Aga be, on dokuz kaldı. Arkadaşlar da silek. Sen bir tanesini silek yapalım. En kötü.
Hangi hesaba girmedik? Şuna girelim. Buna girip arkadaşlar videoyu bitireceğim. Geldim basacak çünkü. Bir dakika. Son bir dakika. Arkadaşlar kanalıma abone olun. Videoyu bitireceğim şimdi. Arkadaşlar kanalıma abone olun. Videoyu beğenin. Diyecektim bu hesapta alınmış zaten. Kanalıma abone olun. Videoyu beğenin arkadaşlar. Sizleri seviyorum. Bye bye.